Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videomuzda bir Word dosyasında, daha doğrusu Word'de yazdığımız bir dosyada arkadaşlar nasıl filigran ekleyebiliriz yazımızın arka planına, buna bakacağız. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken bir Word dokümanı açmak. Ben daha önceden yazmış olduğum bir video metni için arkadaşlar buraya oluşturduğum bir Word dokümanı var. Bunu kullanacağım sizlere göstermek için. Gördüğünüz gibi burada üç sayfalık bir Word dokümanı bulunmakta. Bu Word dokümanına arkadaşlar ben bir filigran eklemek istiyorum. Bunun için yapmamız gereken şey, yani her sayfada gözükecek bir filigran ekleyebilmemiz için öncelikle bakın buradan tasarıma geliyoruz ve filigran seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın burada var olan, varsayılan olan acil yazılı filigranlar var. Daha sonra en kısa sürede yazan filigran var. Bunları da dilerseniz siz kullanabilirsiniz. Burada örnek var. Yani örnek yazan var. Taslak yazan var. Bu şekilde yana yatık veya arkadaşlar e, horizontal veya köşeye doğru uzanan şekilde bulunmakta. Bakın kopyalamayın yazıyor. Bunlar biraz silik olabilir ama daha çok resmi evraklar için gibi. Bakın burada arkadaşlar burayı tıkladığınızda gördüğünüz gibi burada metni değiştirebiliyorsunuz. Özel filigran bölümüne geldiğimizde ben buraya diyelim ki alternatifi ne yazmak istiyorum. Buradan bakın yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Şimdi rastlantısal olarak herhangi birini seçeceğim arkadaşlar. Daha sonra buradan da bir renk seçmemiz lazım. Bakın buradan sarıyı seçiyorum ve uygula diyorum. Buradan da köşegeni seçip uygula diyelim. Gördüğünüz gibi alternatifi ne yazdı? Fakat font biraz çirkin bir fontmuş arkadaşlar. Yine biz bunu Calibri yapalım ve uygula diyelim. Gördüğünüz gibi alternatifine yazımız altta e, saydam şekilde görünüyor. Bunu arkadaşlar bakın yarı saydam var. Onu yarı saydamı kapatarak da değiştirebilirsiniz. Yani daha görünür yapabilirsiniz. Buradan rengi de değiştirebilirsiniz. Bakın yarı saydamı kaldırıp uygula dediğimizde daha koyu oluyor. Yarı saydam filigranlar için daha uygun bir renk. Gördüğünüz gibi çok belirgin bu. Ama tabi tercihe kalmış. Sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bunu ben yarı saydamı köşegen olarak uygula diyeceğim şimdi. Bakın burada arkadaşlar filigranı kaldırmak için üstteki filigran yoku tıklayabilirsiniz. Uygula dediğinizde filigran kalkacaktır. Bir de resim filigranı var. Burada da bilgisayardan veya internet üzerinde bir dosya seçmeniz lazım. Bir görsel, logo, bu tür bir şey seçmeniz lazım arkadaşlar. Ben şimdi burada bilgisayarımdaki kanalın logosunu seçiyorum ve arkadaşlar bakın burada buna uygula diyorum. Gördüğünüz gibi bakın arkada bayağı silik oldu. Şöyle de yapabiliriz ama bu da biraz fazla belirgin. Şöyle arkada bunu uygulayalım arkadaşlar ve büyüklüğünde yüzde iki yüz yapacağım. Şu an galiba yüzde yüz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir büyüklük olabilir. Bu tamamen tercihlere kalmış arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyorum. Bakın her sayfaya aynı arka plandaki silik bir şekilde filigranı ekledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şu şekilde. Eğer çok size çok silik geliyorsa yarı saydamı kapatabilirsiniz. Filigranı kaldırmak için de filigranı kaldırı buradan seçin. Gördüğünüz gibi filigran tüm sayfalardan kalkacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar filigran eklemek bu kadar basit Word dokümanına. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.